Dün Amerika endeksleri inişli çıkışlı bir seans geçirirken, bugün açıklanacak olan tüfe verisi öncesinde Dow Jones hariç tüm endeksler yatay eksi bir seviyede günü tamamladı. Amerikan 10 yıllık tahvil getirisinin %4.63 seviyesine gerilemesi piyasaları rahatlatsa da hafta sonunda hükümetin kapatılma tehlikesi de piyasaları olumsuz etkileyebilir. Bu hafta Amerika perakende şirketlerinden Walmart, Target ve Home Depot'un bilanço açıklamaları tüketicilerin harcamalarının detaylarını görmek adına takip edilmesi gereken önemli gelişmelerden olacak. Amerikan endekslerine baktığımızda Dow Jones %0.16 yükselirken S&P 500 %0.08, Nasdaq ise %0.22 düştü. S&P 500 endeksinde önemli bir seviye olan 4400 hala destek olmayı sürdürüyor. Endekste yer alan 11 sektörün 5'i primlendi. Enerji %0.71 ile en başta yer alırken, sağlık %0.56, zorunlu tüketim %0.36 primlendi. Altyapı %1.24, gayrimenkul %0.82, bilgi teknolojileri ise %0.54 değer kaybetti. Dow Jones endeksinde 9 sektörün 6'sı primlendi. Sanayi %1.34, tüketici hizmetleri %1.03, enerji %0.73 ile yükselişte önemli rol oynadılar. Endekste takdirsel tüketim %0.6, materyaller %0.49, bilgi teknolojileri %0.48 değer kaybetti. Avrupa endeksleri geçen haftayı eksi alanda kapatırken, dünse tüm majör endeksler artıda kapandı. Euro Stoxx 50 endeksi %0.83, FTSE 100 endeksi %0.89, DAX %0.73 oranında değer kazandı. FTSE 100 endeksinde bilgi teknolojileri %0.44, gayrimenkul %0.26 ve altyapı %0.2 oranında değer kaybetti. Sağlık, enerji, finans ve zorunlu tüketim ise sırasıyla %1.03, %1.15 ve %0.96 oranında değer kazandı. DAX endeksinde ise değer kaybeden tek sektör %0.55 ile altyapı oldu. Sanayi %1.51, İletişim hizmetleri %0.98, sağlık %0.62 ile en fazla primlenen sektörler oldular. Bugün Amerika tüfe verisi piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Bugün açıklanacak olan Amerika enflasyon verisi öncesi yoğun bir veri akışının da olmamasının etkisiyle dolar endeksi sakin bir gün geçirdi. 105.80 seviyesinin biraz altında güne başlayan endeks, 106 seviyesine doğru bir test yapsa da günü 105.65 seviyelerinde kapattı. Sakin seyirle birlikte Amerikan doları diğer para birimlerine karşı karışık seyrettiği bir gün geçirdi. İsveç kronu ve sterlin dolar karşısında %0.53 ve %0.43'lük primlenmelerle en iyi performansı gösteren para birimleri olurken, Yeni Zelanda doları ve Japon yeni sırasıyla %0.12 ve %0.07 oranında kayıplarla en kötü performansı gösteren para birimleri oldu. Dolar Japon yeni paritesi 151.91'e kadar yükselerek Ekim 2022'den bu yana en yüksek seviyeyi görmüş oldu. Euro dolar paritesi güne 1.0690 seviyelerinde başladı ve gün içerisinde 1.07 seviyesini test etti.
Daha sonra bu seviyede tutunamayan parite 1.0670 seviyesine kadar gevşese de günü 1.07 seviyesinde kapattı. Amerika tahvil piyasalarında sakin bir günü geride bıraktık. Tüm vadelerde kapanışa doğru hafif alıcılı bir seyir izlendi. Sakin seyirle birlikte Amerika 2 yıllık tahvil getirileri %5.02 seviyesinde. 5 yıllık getiriler %4.65, 10 yıllık getiriler ise %4.63 düzeyinde kapanış yaptı. Avrupa tahvillerinde karışık seyir gözlenirken, gelişmekte olan ülke tahvillerinde hafif satıcılı seyir görüldü ve getirilerde ortalama 3 baz puanlık artış gördük. Güney Amerika ülkelerinde yaklaşık 4 baz puanlık yükseliş görülürken, Asya ve Suudi Arabistan tahvillerinde nötr bir seyir vardı. Türk Euro tahvilleri diğer gelişmekte olan ülkelerden de negatif ayrışarak daha sert bir satış yaşadı ve getirilerde artış görüldü. 10 yıllık Türkiye Euro tahvil getirileri yaklaşık 8 baz puanlık artış görürken getiriler %8.65 seviyelerine geldi. 5 yıllıklar 6 baz puan artışla %8.19 seviyesine çıkarken Türkiye 5 yıllık ülke risk primi ise günü yatay olarak 378 seviyelerinde sonlandırdı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.